Merhaba arkadaşlar. Bugün Zoogross'ta Melek Hanım'la birlikte Çağrı Bey'i kışkırtma videosu çekiyoruz. Çağrı Bey'in bundan haberi yok. Çağrı Bey mağazada video çekerken Melek Hanım araya girip Çağrı Bey'i sinirlendirecek.
Hazır mıyız? Başlıyorum. Baştan başlıyorum. Abi bu ne ya?
Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz.
Herkese merhabalar, ben Çağrı. Bugün ısınan havalarla beraber patili dostlarımızın hangi mamayı yemesi yönünde konuşacağız. Devamında da bu havalarda kullanmanız gereken doğru ürünler üzerine sohbet edeceğiz ve bunların tanıtımını yapacağız. Şimdi hep beraber ürün ürün mağazamızı gezmeye başlayabiliriz. Buyurun. Evet, ilk olarak mama grubundan başlamak istiyorum. Biliyorsunuz mamada yazın beslenmemiz çok önemli. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Mama bakıyordum da ben.
Kediniz mi var?
Aynen. Bir kedi bir köpek.
Yavru kediniz var galiba.
Hı hı.
Köpeğiniz kaç yaşında?
3 aylık şu anda.
Köpek de yavru. Kedi için bu olabilir, yavru kedi.
Hı hı. Evet.
Köpek için de oradan yardımcı olabiliriz isterseniz.
Olur. Tamam. Öyle yapalım. Ama sanki şurada da varmış gibi duruyor. Bunlar ne için? Kedi mi köpek mi? Kedi herhalde.
O da kedi.
Hı.
Ama o yetişkin kedi maması. Açık mama.
Anladım.
Sıcak havalarda beslenme...
Çok pardon ya. Şöyle bir şu mamayı alacaktım da. Bu mamayı hem kedi için hem köpek için kullanabilir miyim acaba? Ben kedimi alacağım ama.
<laughs> O kedi maması. Yani yok, köpek için başka kullanmanız gerekiyor.
İkisini birden ama ikisi de yavru ama sorun olmaz mı? Ha, anladım. Tüh ya. Olsun, ben yine bunu alayım. Teşekkür ederim.
Biz mama reyonunu sonra çekelim çünkü buradaki yoğunluk buraya bize şu an müsaade etmeyecek. Biz sondan başlayıp başa dönelim, olur mu? Burayı kapatalım şimdi, yapmayalım. Sıcak havalarda biliyorsunuz ki patili dostlarımız da o sıcaklıkla bunalıyorlar ve genelde yattıkları yerlerde bir soğuk olmasını istiyorlar. Bu elimde görmüş olduğunuz ürün onlar için birazcık daha böyle serinlemelerini... Baştan başlıyorum. Evet, patili dostlarımız da biliyorsunuz ki
Şey ya, şurana yardımcı olabilir misiniz? Arkadakini alamıyorum da.
Alayım mı?
Şu kırmızı olanı lütfen. Teşekkür ederim. Şunu da asarsanız çok sevinirim. Boyum yetmiyor.
<laughs> Şimdi ben bunu açıp üstüne yatacağım ya. <laughs> Abi 1500 metrekare dükkan ya. <laughs> Nerede kaldık biz? <laughs> Sinirlerim bozuldu. <laughs> Aynı cümleyi 10 kere kullandım. Hazır mıyız? Başlıyorum. Isınan havalarda biliyorsunuz sıcaklık yüksek olduğunda patili dostlarımız da
Pardon. Şöyle. Şunu alayım. Aynı boy değil de o yüzden değiştireyim dedim.
ya tasma işi biraz uzun sürecek galiba. Biz başka reyona geçelim mi? Abi bir şey söyleyeceğim. Bütün kafamı dağıttı biliyor musun? Şu an ürün unuttum ya. Biliyorsunuz ki her canlıda en önemli ihtiyaç sudur ve bu suyun servisi de önemlidir. Plastikte verdiğiniz su daha çabuk ısınacaktır ama bir seramikte bu suyu servis ederseniz patili...
Seramik bu değil mi?
Evet.
Bunu alabilir miyim ya? İhtiyacım seramik çünkü de.
Tabii.
Teşekkürler.
Elinizden de içirebilirsiniz yani hiç sıkıntı yok. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Biz bugün bu işi yapamayacağız galiba da ya kasti bir durum yok mu? <laughs> Gram şevkim kalmadı bugün için. Biz bugün bu videoyu çekmek zorunda mıyız? Evet, patili dostlarımızın biliyorsunuz ki tüyleri yazın onları birazcık daha böyle terletiyor ya da sıkıyor ya
Pardon. Bir şey soracaktım. Şunun mor rengi var mı acaba? Mor rengi çok seviyorum da hani bu renkler şey ya. Hani hayvana ne bileyim.
farklı renkleri de var.
Mor istiyorum ben.
Tabii.
Mor olsun özellikle.
Sibel Hanım, hanımefendiye mor renk var mı diye bir yardımcı olabilir miyiz?
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Şu an oturup kendimi tarayacağım yani o hale geldim. Vallahi oturup kendimi tarayacağım. Tüylerinin de
Ay ne kadar güzel. Ya buna bayılır. Bunu da alayım ben ya.
50 raf tek video çekemedik. Evet, biliyorsunuz ki yaz aylarında suyun tazeliği çok önemli ve patili dostlarımıza bu su tazeliğini her daim sağlayabilmemiz için de bu elimde gördüğünüz...
Kestik kestik.
Niye?
Gel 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 bir bak.
Ne oldu? Nine ne olmadı?
Gel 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 bir.
Abi bu ne ya?
Ben de bilmiyorum.
Yani gerçekten bugün şaka gibi ya.
Beğendiniz mi Çağrı Bey?
Neyi?
Videoyu.
Bir şakaydı. <laughs> Kışkırtma videosu olarak da size hediyemiz olsun.
Evet. Şaka yaptık.
Vallahi gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Artık hani neyse, bunun acısı çıkacaktır, emin olabilirsiniz buna.
Harikaydı.
Ama gerçekten sabırlı bir insan olduğumu öğrendim yani sayenizde. Bir şeyi anlatamamanın ne kadar sıkıntılı olduğunu öğrettiniz bana. Vallahi sağ olun.
Rica ederiz Çağrı Bey. Tamam mı?
Sen de bu işin içinde miydin?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Tamam ya. Şu an hala sinirliyim. <laughs> Şu an hala sinirliyim yalnız bir şey söyleyeyim.
Eyvah.
Şu an hala o ürünleri anlatamamanın ben. Bu. <laughs> Evet, bugün size tanıtım videosu çekmek istemiştik aslında yaz ürünleriyle alakalı ama maalesef bir türlü <laughs> müsaade etmediler. Şu an hala kışkırtma devam ediyor. <laughs> Arka fondan bir şeyler oluyor. Sinirlendim. Belli etmemeye çalıştım. Dedim yani bir müşteri bunu neden <laughs> yapsın? Kendime 50 tane soru sordum. Neyse, bugün başaramadık. Size de bu artık teşekkür edeyim. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.